Türkiye'nin en büyük hijyenik kurban kesim ve kurban satış alanı. Osmangazi Belediye'miz 70 dönümlük bir arazi üzerine hijyenik kurban kesim sahasını inşa ediyor. 70 dönüm içerisinde 20 bin metrekarelik alanı da kapalı ve padokların bulunduğu mekanlar oluşturacak. 350 civarında padoğun bulunduğu yerde kurbanlar vatandaşa buradan satılmış olacak. Ve burası Osmangazi Belediye'mizin modern bir tesisi, Osmangazi'deki kurban kesim ve kurban satış alanlarının toplandığı bir merkez olacak. İnşallah burasını hızlı bir şekilde inşaatını sürdürüyoruz. Şu anda çelik çatı montajı bitti ve bundan sonraki kademede çatı örtme işlemlerine başlıyoruz. Diğer taraftan da padok bölümleri başladı. Hedefimiz Kurban Bayramı'na burasını yetiştirerek burası hizmete sunmak. Bursa'mıza hayırlı olsun.